En büyük mesele Allah'ı tanımak. En büyük mesele Allah'ı sevmek. En büyük mesele sünnet-i seniye dairesinde hayatını devam ettirmek. Üstad diyor bakın, beşerin en mühim meselesi cehennemden kurtulmaktır. En mühim meselesi cehennemden kurtulmaktır. Hadisat-ı Muhammediye kainatın en ehemmiyetli, en büyük meselesidir. Hadisat-ı Muhammediye'ye bakan cephesiyle sen neredesin? Ne kadarsın? Aşkın, hamiyetin, gayretin, fedakarlığın, ciddiyetin ne ve ne kadar? Bu cihette her Müslümanın kendini çok ciddi bir manada murakabe ve muhasebe etmesi ona şarttır, lazımdır ve elzemdir. Bu asırda lakaytlık, sefahat, ahlaksızlık, kötü çevre, kötü arkadaş itibariyle çok insanlar ebedi hayatı maalesef kaybediyor. Peki o kaybettiğinin yerini ne dolduracak hadi? Tüm dünya verilse, ayette geçiyor ya bak. Anasını, babasını, evladını, çoluk çocuğunu, bağını, bahçesini, servetini verse, hatta bütün dünyada onun olsa o cehennemin ateşini gördüğü zaman hepsini bila tereddüt feda edecek. Ama iş işten geçmiş.